Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için TV8'in günlük dizisi Canım Annemin sevilen çiftlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin Nazlı ve Murat'ı bildiğiniz üzere gerçek hayatta aşk yaşıyor ve birbirinden özel görüntülerini Instagram hesabından paylaşıyor. Tabii ben de Selin Sezgin ve Erol Gedik'in birbirinden özel görüntülerini videomuzda topladım. Eğer sizler de bu çiftimizle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.